Ülkemizin farklı yörelerini her yönüyle ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Hayatla beraber de sırada yine hayli ilginizi çekecek bir sektör var. İzliyoruz.
Flying kites with boy wonder. Hold tight to me all summer.
Hemen her hafta ülkemizin farklı yörelerini gurbetçi vatandaşlarımızla paylaşan Hayatla Beraber ekibi bu hafta Güneydoğu ve İç Anadolu bölgelerimizi ziyaret edecek. Bu bölgelerimizde ülke ekonomisine katkı sağlayan başarılı kuruluşlarımızın yanı sıra iş dünyasından siyasete, yerel yöneticilerimizden tanınmış politikacılarımıza kadar farklı çalışmalarıyla öne çıkan lider isimler ekranlarınıza gelecek. Ziyaretlerimize ilk olarak tarihi manastırı, kalesi, taş evleri, telkari, gümüş işlemeciliği ve tiftikten yapılma battaniyeleriyle ünlü şehrimiz Mardin'den başlıyoruz. UNESCO tarafından Venedik ve Kudüs'le birlikte dünya mirasına aday gösterilen Mardin'de yaklaşık çeyrek asırdır faaliyet gösteren ve bugün ülkemiz ekonomisinde önemli bir yeri olan kuruluşlar arasındaki yerini almayı başaran MSİ İnşaat'a konuk oluyor ve Yönetim Kurulu Başkanı Veysi İletmiş'ten bu tarihi kent ve MSİ İnşaat'ın faaliyetleri hakkında bilgiler alıyoruz. Duayen iş adamı Mardin'in barış, kardeşlik ve paylaşım kültüründen bahsederek başlıyor sözlerine.
Size hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Mardin, herkesin anlatımlarına göre bir tarihi vardır. Ama Mardin topraklarının her zerresinde insanlık tarihine ilişkin alın terinin ve kanın yorulduğu bir yerdeyiz. Onun ürettiği kültür ise barış kültürüdür, paylaşım kültürüdür, kardeşlik kültürüdür. Bu kültürün ilk önce toplumumuza, ülkemize ve bütün dünyaya hakim olması dileğiyle.
18 yıl önce inşaat sektörüyle çalışmalarına başladıklarını söyleyen İletmiş, sonrasında birçok alanda hizmet verdiklerine değinirken hızla büyümesini sürdüren şirketlerinin bugünkü gelmiş olduğu noktayı belirtiyor.
Yaklaşık 18 yıldır içine girdiğimiz yapılanmada inşaat sektörüyle başladık. Değişik sanayi kuruluşlarda alçı fabrikası, tuğla fabrikası, beton santrali, otomotiv, turizm, taş ocakları vesaire. İnşaatlarımızda toplamda bugün itibariyle 600'e yakın çalışanımız, 50'ye yakın ortaklı ilişkimiz, bine aşkın da hissedarımız bulunmaktadır.
Making love to the flashes, posing the way that we do for everybody to see. Polaroid through your lashes, only thing that'll last is I take a picture of you, taking a picture.
MSİ İnşaat olarak sosyal sorumluluk bilinciyle çalıştıklarının altını çizen Veysi İletmiş, dar gelirli vatandaşları herhangi bir ticari kaygı gütmeden ev sahibi yapmayı misyon edindiklerini belirtiyor.
Bizim geldiğimiz yer o hedeflediğimiz kitlenin aynı yeridir. Bir orta kesimden gelmişiz. Orta direkt dediğiniz bir tanımlama yapacaksak oradan gelmişiz.
Vatandaşımızın çoğu işsiz ve evsizdir. Onun için de hedefimiz bir sosyal bir amaç güderek bu insanları konut sahibi yapmak, çalışmayan insanlara iş ortamı sağlayarak sokaklardan arındırmak, en az karla, en az bir maliyetle onları konut sahibi yaparak onları ileriye yönelik farklı bir hedeflere ulaştırma çabasındayız.
Mardin'deki özellikle eğitim altyapısı ve öğrencilerin kalacakları yurt konularında bazı sıkıntıların da altını çizen başarılı iş adamı, Milli Emlak Müdürlüğü'nün geliştirdiği projelerle bu tip sorunların çözüme kavuşmaya başladığını belirtiyor.
Bizim Mardin'de bir takım ihtiyaçlarımız var. Biz genelde o ormanı dışarıdan gözlemlemeye çalışıyoruz. Mesela öğrenci kitlemiz var. Onların kalacak yeri sıkıntılı. Onlara ilişkin yurtların yapılması var. Sağ olsun Milli Emlak Müdürlüğümüz bu noktada bir proje geliştirmiş. Ona ilişkin düşünüşleri var. Bunun dışında özel okullardan bir iki tane var. Ama rezidans dediğiniz şey özellikle toplumun ayrışması noktasında gelişen bir süreçtir. Ekonomik rahatlığa kavuşan insanların tek başına yaşama ihtiyacından kaynaklanan bir süreç.
MSİ İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Veysi İletmiş, Mardin'in ülke çapında hak ettiği yere gelemediğine de değinirken bunun sağlanması için yapılması gerekenleri de anlattı.
Hak ettiği, hiç kimse hak ettiği yerde değil ki Mardin hak ettiği yerde olsun. Yani Mardin'e aslında 30 yıl önce Mardin'e baksalardı bu kavga olmazdı. Mardin'e biraz bakılsa, en azından buradaki imkanları seferber edilse, yeraltı madenleri seferber edilse, tarımsal politikalar sağlıklı yürütülse, yol sağlıklı yönetilse, enerjimiz sağlıklı yönetilse bugün bizim gelirimiz 700 dolardan, yani Türkiye genelinde eğer 12.000 dolarken burada 1000 dolarlar civarında olmazdı. Teşekkür ediyoruz Mardin'e ilgi gösterdiğiniz için. Yalnız her şeyin yolu ilk önce özgür irade, özgür düşünce ve özgür bir sonuçla gerçekleşir. Hiçbir şey bağımlılıkla, bağımsız, ya bağımlı olduğum bir yerden bağımsızlık üretemem.